Efendim, nasılsınız?
Mucize ötesiyim.
<laughs> ben de, ben, ben de mucize ötesiyim.
Siz nasılsınız?
Tabii ki Refik Korkmaz. Kendisine sevgiler, selamlar. Hocam o yolculuğu başlattı bana ve beni attı Mısırlara. Ama Refik Hoca'yla başladı her şey. Refik Korkmaz'la başladı.
Tohumu e, değil mi eken Sayın Refik Korkmaz.
O ekti. Evet, evet. Kesinlikle.
Hepimizin gerek yüreklerine gerekse bilinçaltımızda o tohumları eken Sayın Refik Korkmaz.
Kendisine sonsuz şükranlar.
Kendisine aynı şekilde
Sonsuz şükran. Yani hocamızdan çok şey öğrendim. Çok şey kattı hayatıma. Gerçekten. Şimdi zaten hocamın sayesinde oldu. Yani derya diyelim. Derya diyelim.
gerçekten de öyle ve tabii ki e, otuz iki yıllık bir çalışma neticesinde ortaya çıkartmış olduğu, koymuş olduğu bir sistem, bir teknik ve çok meşakkatli bir yolculuk ve buna rağmen de Sayın Refik Korkmaz hiçbir zaman mütevaziliğinden e, ayrılmamıştır, kopmamıştır.
Evet. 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 Kesinlikle. Çok da âlicenaptır kendisi.
Çok, kesinlikle, kesinlikle.
Çok. Hocamıza sevgiler, selamlar.
Sevgiler, saygılar, selamlar iletiyoruz buradan hocamıza.
Selamlar.